Mutluluk mu? Haz mı? Çoğunuz zaten bu ikisi aynı şey diyeceksiniz. Aslında görünürde aynı olsalar da muhteviyat gereği aynı değiller. Nasıl ya aynı değiller dediğinizi duyar gibiyim. Değil, inanın bana. Gelin ikisinin arasındaki farka bakalım. Haz, hoşumuza giden bir şeyin bizde uyandırdığı duygu, hoşlandığımız duygu demek yani. Mutluluksa bütün özlemlere, isteklere eksiksiz ve sürekli olarak erişebilmenin vermiş olduğu kıvanç demek. Yani haz kısa süreli, mutluluksa süreklilik arz eden duygudur. Neden böyle bir girizgah yaptığımı merak ediyorsunuzdur. Tabi videonun başlığı da farklı olunca kafalar biraz karıştı. Sizinle bugün dertleşmek istediğim konu şu. Neden mutlu olmayı beceremiyoruz? Evet, konu ağır ama bence cevabı çok kısa. Çünkü hazla mutluluğu birbirine karıştırıyoruz. Modern diye tarif ettiğimiz bu çağın insanı olan bizler mutluluğu maddiyata indirgemiş durumdayız. Güzellik, yakışıklılık, araba, boğaz manzaralı bir ev, dolgun maaş, lüks yerlerde tatil. Yani mutluluğu maalesef ki paraya indirgemiş durumdayız. Ne kadar da acı bir durum. Zira parayla saadetin olması çok da mümkün değil. Parayla bir ev satın alabilirsiniz ama bir yuva alamazsınız. Parayla saat satın alabilirsiniz ama zaman alamazsınız. Parayla güzel bir yatak satın alabilirsiniz ama uyku alamazsınız. Parayla yemek alabilirsiniz, karnınızı doyurabilirsiniz ama afiyet alamazsınız. Veyahut parayla bir doktor da satın alabilirsiniz ama sağlık alamazsınız. Eminim ki bu cümleleri daha önce de duydunuz. İlk duyulduğunda kulağa çok sıradan gelen bu cümleler aslında öyle sıradan değil. Derinlemesine manalar içeren cümleler. Hani çok param olsa hiçbir derdim kalmazdı sözü var ya, işte o söze ve o düşünceye bu cümlelerin ışığında bakın şimdi. Para elbette ki iyi yemenize, güzel evlerde oturmanıza, kaliteli kıyafetler giymenize yarayabilir. Para öyle çok da melanet bir durum değil. Ama tüm bunlar sizi mutlu edebilir mi? Mutluluk gerçekten de maddi bir mesele mi? Şayet öyleyse bir lokma bir hırka diyenler neden bizden daha çok mutlu? Çok malı mülkü olanlar mıdır ağız dolusu gülebilenler, yoksa mutluluğun özünü keşfedenler mi? Şimdi bu cümlelerim sonrası para hiçbir şey yaramıyor mu arkadaş sorusu gelecek haklı olarak. Aslında konumuz ve derdimiz bizatihi paranın kendisiyle ilgili değil. Bizim paraya atfettiğimiz değerde. Para aslında bir amaç değil, araçtır. Örneğin canımız lahmacun çeker, alırız, yeriz. Bir ayakkabıyı görürüz, beğeniriz, gideriz, alırız. Tatil yapmak isteriz güzel bir yerde, gideriz tatilimizi yaparız. Lahmacun bittiğinde, başka bir ayakkabı gördüğümüzde, tatilimiz sona erdiğimizde iş biter. Mutluymuş gibi görünebiliriz ama aslında mutluluk değildir, hazdır. Demek ki neymiş? Bizi mutlu eden para değilmiş. Bizi mutlu edecek şey düşüncelerimiz, fikirlerimiz, eylemlerimiz, yaptıklarımız, yapmadıklarımız. Bir tebessüm, belki de birkaç damla gözyaşı. Parayla geçici mutluluk diye adlandırdığımız hazları yaşayabiliriz. Bize kalıcı mutluluk lazım. Kalıcı mutluluk için de başka bir şey lazım. Ne o başka bir şey?
Kendimizi keşfetmemiz, iç dünyamıza yolculuk yapmamız gerek. Bunu da parayla değil, fikri yolculukla yapabiliriz. Para sizi mutlu edebilecek ortamları oluşturabilir. Ama iç huzurunuz yoksa o ortamlarda da mutlu olamazsınız. Ve unutmayın ki iç huzurunuzu da parayla satın alamazsınız.